Virt dediğimiz şey bir insanın kendine günlük yapmış olduğu dua olabilir. Bu Kur'an-ı Kerim'den ayetler olabilir. Bu işte tesbihat olabilir. Yani Allah'a yaklaşmak için vesileler. Bunlara virt diyoruz biz. Toplu vesileler. Burada her şeyden önce biz burada eğer bizim virdimiz yok da yoksa arkadaşlar bizim için pek bir şey ifade etmeyecektir bu bahis yani. Ya bizim için Allah'a yaklaşmak için bir şeyler yapmıyorsak, mesela bir gayretimiz yoksa, bir çabamız yoksa gün içerisinde. Çünkü hani hadisi kutsi'de ne diyor? Diyor ki kulum bana farz ibadetlerle yaklaştığı gibi hiçbir şeyle ne yapamaz? Evet, yaklaşamaz. وَلَا يَزَالُ عَبْدِ يَتَقَرَّبُ اِلَيْهِ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى اُحِبَّهُ. Kulum bana nafile ibadetlerle de yaklaşmaya devam ederse ne yaparım? Ben onu severim. Yani Allah'a olan sevgi nereden geçiyor? Allah'ın sevgisini, muhabbetini celbetmek nereden geçiyor? Tabii. Ya bizim bütün derdimiz aslında buraya gelmemiz, etmemiz, yani edebiyat yapmak için değil. Yani Allah'a nasıl daha iyi bir kul oluruz diye biz ne yapıyoruz? Bu dersleri işliyoruz değil mi? Yoksa başka şeyler okuyabiliriz. Mesela edebiyat okuyabiliriz, başka şeyler okuyabiliriz. Bu ne yapar? Farklı bir bize hava katabilir yani. Ama biz Allah'ın rızasını gaye edinmişsek, bu kitapların da, Riyaz-ı Salihin gibi kitapların da bize Allah'a giden yolu öğretiyorsa, biz de buna gerçekten talipsek, gerçekten şu dünya hayatında Rabbimizin rızasını kazanarak, ömrümüzü onun yolunda tüketerek bu dünyadan ayrılmak istiyorsak, o zaman ne yapmamız lazım? O zaman ona göre şey yapmamız lazım, dinlememiz lazım. Bir edebiyat, bir edebiyat söyleşisi gibi dinlemememiz lazım olayı. Nasıl amel ederim, bunu hayatıma nasıl tatbik ederim? Bunun derdinde olmamız lazım. O yüzden de hani virt falan ne dediğimizde belki içimizden şöyle gele, gele, şeyler gelebilir. O ben daha farzlarla ilgili problemim var. E ben önce onları yapmam lazım. Veyahut da sıkıntılarım var. Ya bu virtler neymiş falan. Hayır, öyle bir şey olmaması lazım. Mutlaka ve mutlaka bizim hayatımızda virtlerimiz olması lazım arkadaşlar. Bu bir sayfa, bir sayfa Kur'an okumak olabilir. Örnek veriyorum. Tek bir sayfa. Zaten esas olarak azla başlıyoruz değil mi? Azla başlıyoruz. Tek bir sayfa günlük Kur'an okumak olabilir. on kere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a günlük salavat getirmek olabilir. Bir ne diyelim? Tebareke suresini okumak olabilir. Çünkü kabir azabından ne yapan? Kişiyi koruyan bir sure. Okunduğu zaman kimse, bir kimse oku, o, Tebareke suresini okumaya devam ederse Allah'ın izniyle ona kabir azabı ne yapmaz? İlişmez. Mesela Vaka suresi insana bolluk, rızık getirecek bir sure oku, okunduğu zaman. Bunların müjdeleri var yani. Kur'an'ın ayette bazı surelerin okumasıyla alakalı. Yine işte yetmiş bin meleğin kişiyi, kişiyi muhafaza edeceği Haşr suresi. Vallahu lezî lâ ilâhe illâhu. Onu okunduğu zaman. Yani bunlara muhafaza etmek çok önemli. Çok önemli. Mesela camilerde örneğin hep akşamla yatsıdan sonra ne yapılıyor? Akşamdan sonra işte Haşr suresi okunuyor.
Yatsıdan sonra da Amener Resulü okunuyor. Ya bu niye hep böyle? Hep böyle diye şey işte bu bir virttir aslında yani. Bu virdin muhafaza edilmesidir yani. Bu çok güzel bir şey. Virdin muhafaza edilmesidir. Bunu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bizim de hayatımızda mutlaka ve mutlaka böyle şeylerimiz olması lazım. Peygamber aleyhissalatü vesselama salavat olabilir bu. Veya lailaheillallah zikri olabilir. Veya subhanallahi ve bihamdihi olabilir. Veyahut da farklı şeyler olabilir. Farklı ayetler olabilir. Ama bir şekilde Rabbimizle irtibatımızı, samimiyetimizi sunmak için, hayatımızda yenilikler yapmak için bu nurları ne yapmamız lazım? Bu nurları celbetmemiz. İnsanın hayatına bakın arkadaşlar, çok önemli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlarla ilgili duaları var. Allahümme ceal min beyni yedeyye nura ve min halfi nura ve an yemini nura ve an şimali nura ve min fevki nura ve min tahti nura ve cealni nura. Allah'ım benim sağımdan nur, solumdan nur, önümden nur, arkamdan nur, üstümden nur, altımdan nur, ta ki beni nur kıl diye duaları var bununla ilgili. Niye? Çünkü nur aydınlıktır. Küfür, fısık, fucur, diğer şeyler nedir? Karanlıkların adı. Karanlık insanın etrafını karan, karartır ve insan yolunu kaybeder bununla ilgili. Ama aydınlık insana ne yapar? İnsana yolunu gösterir. Hedefini gösterir, gayesini gösterir. Eşyayı, var olan şeyleri, hakikatleri ona göre gösterir. Sen bir şey şöyle diyelim, maskenin, maskelerin ardını görebilirsin. Maskelerin ardını görebilirsin. Perdelerin ardını görebilirsin nur ile. Her şey nurla alakalı olan. Tabii. İnsandan nur olduğu zaman Allah Azze ve Celle'ye olan muhabbeti, rızayı ilahiye olan şevki ne yapar? Artar. İyi kimselerle birlikte muaşeret etmeyi isteği olur. İnanın iyi kimselerin kokusunu bile alır manevi anlamda. Onları bulur yani anlamında söylüyorum. Salih kimseleri bulur. Diğerleri de diğerlerinin de her cins kendi cinsini ne yapıyor? Bir şekilde bir şekilde buluyor, çekiyor tabi. Tabi. Bu, bu nurlar işte arkadaşlar neyle oluyor? Bu nurlar insanın günlük hayatında Allah Azze ve Celle'ye yaklaşa, yaklaştığı nafilelerle oluyor. Virtlerle oluyor. Rabbim bizleri inşallah yaptığımız şeyleri muhafaza edenlerden eylesin. Şimdi ve an Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhuma kâle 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 li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah bin Amr bin As e, diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bana şöyle dedi. Ya Abdullah la tekun misle fulanin kâne yekumul leyle fetereke kıyamel leyl. Hadis Buhari'de ve Müslim'de geçiyor. Abdullah bin Amr bin As çok gayretli bir sahabe. Genç, dinamik ve çok gayretli bir sahabe. Kendisinin çok çok oruç tuttuğunu Resulullah aleyhissalatü vesselam haber alınca diyor ki ya hani bu kadar kendini şey yap. Yani yaptığın işi düzgün yapıp ve bunu muhafaza ettiğin zaman bir değeri olur. Şimdi dolayısıyla diyor sen ayda üç kere oruç tutmuş nafile, bu sana yeter diyor. Diyor ya Resulallah ben bundan daha iyisini yapabilirim. O zaman diyor işte pazartesi perşembe oruçlarını tut. Ben bundan daha iyisini yaparım ya Resulallah diyor. Diyor ki o zaman şey yap. E, Davut orucu aleyhisselam orucunu. Yani bir gün tut bir gün tutma. Diyor ki ben bundan daha iyi Daha iyisini yaparım ya Resulallah diyor. Bundan daha iyisi yok. Yani en eftal orucun Davud Aleyhisselam'ın orucu olduğunu söylüyor. Sonra da bunu söylüyor ama. Şimdi sen tamam Abdullah bin Amr bin As ne dedi? Ben Davud orucuna yapacağım dedi değil mi? Diğerlerini istemedi. Doğru mu? Ama Resulullah da buna öyle dedi. Ne dedi? Ya Abdullah, ey Abdullah. La tekum misle fulanı, şu kimse gibi olma. Kim? Kâne yakumul leyl fetereke kıyamel leyl. Şu kimse gibi olma. Ne yapıyordu? Gece namazına kalkıyordu. Sonra onu bırak. Tabi. Hocam insan virdini bıraktığı zaman, bakın insan virdini bıraktığı zaman sanki yüksek bir binadan düşmüş gibi olur. Yani şöyle bir şey yok. Ya ben virdime devam ediyordum. beş altı ay falan devam ettim. Sonra bıraktım. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yani öylesine o hayatım aynen devam ediyor. Öyle olmaz. Her bırakmanın bir neyi vardır? Tabii bir bedeli vardır. Ya sporu bırakmak bile öyle oluyor değil mi? Adam ne yapıyor? Düşüyor yani şeyde. Ha, kondisyondan düştü. Bu ceza gelir anlamında söylemiyorum bunu. Ama maneviyatı kaybolur. Bereketi gider. Eski halini bulamaz. Ya sonra der ki acaba ne oldu da der böyle oldu der. Haramlar mı yaptım falan. Yok. Seni Allah'a sevimli kılan hallerini terk ettin. Virdini terk ettin. İşte öyle diyor. Sonra tabi Abdullah da Abdullah bin Amr bin As da diyor ki yaşlandığı zaman keşke diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sözünü dinleseydim de bunu yapmasaydım. Niye? Çünkü bırakamıyor. Böyle dedi ya kendisine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Tabi tabi aynen. Bu bir nedir? Virt, bir ahitleşmedir yani. Amelleri muhafaza etmedir tabi. Ha burada bize ne düşüyor aynı zamanda? Burada şu da şey yapıyor. Gençlik heyecanlarından kapılmamamız lazım. Bize büyüklerimiz nasihat ettiği zaman ona uymamız lazım. Tabi büyüklerimiz derken yani kahvedeki amca demiyorum yani. Veyahut da işte çarşıda pazardaki işte esnafı demiyorum. Yani işten anlayan büyükler nasihat ettiği zaman onu ne yapmamız lazım? Onu dinlememiz lazım. Velev ki aşkımız ve şevkimiz onu şey yapmasın. Yani onun dediğine razı gelmesin. Tabi razı gelmesin. Ama burada ne vardır? Burada büyük, büyüklere itaatta bereket vardır. Hayır vardır. Aslında hayat hep itaatledir arkadaş. Hep itaatledir. Değil mi? İnsan hocasının önünde oturmakla zaten hocasına itaat et. Ustasının yanında çalışmakla, çıraklık etmekle ona ne yapmış oluyor? İtaat etti. Asker bir üst rütbesi, rütbesine ne yapar? İtaat et. Niye bu böyledir? Çünkü hayatta e, kemale erebilmek, kemale erebilmek, olgunlaşabilmek, mükemmele, mükemmel bir seviyeye gelebilmek, yani o alanda en azından siz de adın kadar nasıl? Ancak itaatle olur. Ancak itaatle olur ve ancak edeple olur. Edeple olur. Yoksa olmazsa ne olur? Bunlar olmasa ne olur? İnsan anarşist olur ya. Yani neydi belirsiz bir düşüncede, neydi belirsiz bir fikirde, köksüz, ondan sonra dengesiz. Bir gün bunu söyler, yarın başka bir şeyi savunur. Oraya buraya savrulan bir tiple tip meydana gelebilir. Evet. Bu şey için demiyorum, İslami bir alanlar için demiyorum. Ne olursa olsun arkadaş. Düzenli bir eğitim olmadığı zaman, düzenli, köklü bir gelenek olmadığı zaman hayır gelmiyor. Ne olursa olsun bu. Evet. Son hadisimizi okuyalım inşallah, ondan sonra bitirelim. Bugün biraz ders kısa. Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah aleyhissalatü vesselam izâ fâtethu salatu minel leyli min vec min veca'in ev gayrihi salla minen nehari tintey aşreten rak'aten. Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor Hazreti Ayşe, gece namazın gece namazını kaçırdığı zaman bir ağrı ve sızdan, hastalıktan dolayı ya da herhangi bir yani bir özürden dolayı gece namazını kılamadığı zaman gündüzleyin ne yapardı? on iki rekat namaz kılardı. on iki rekat tabi. Yani nedir bu? Telafi ediyor onu. Telafi etmek için. Burada alimler diyorlar ki bu e, hani bir önceki hadiste ne gördük? İşte insan geceleyin yapmadı ama gündüzleyin bunu telafisini etti. Bu ancak özür sebebiyle böyle olabilir. Keyfi olarak mesela oturuyorsun, televizyon bakıyorsun. Değil mi? Ya televizyonda bir gün iyi sardı diyorsun ya. Virt mirt ne sabah yaparız diyorsun. Bu olmaz. Bu gitti yani. Tabii. Yoksa şey değil. Yoksa insan keyfine göre terk ederse onun telafisi yok. O gitti. Ama nedir? Bir önemli bir hastalık veyahut da insanın elinde olmayan durumlar ortaya çıktığı zaman, zuhur ettiği zaman ancak ne yapabilir? Bu tür şeyler bir, ma- bir mazeret olabilir. Yoksa olmaz. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kulluk bu işte ya. Gece namazını kaçırdığı bir peygamber olarak ne yapıyor? Ya günahı yok, masum. Yani tabiri caizse bir cehennem diye bir derdi yok. Öyle bir şey yok. Allah'ın rızasını da kazanmış. Allah'ın zaten sevgili kulu. Ama ne yapıyor? Bilmek için şey yapmamız lazım. Gerçek anlamda fayda ve meyve bu şekilde elde edilir biiznillahü teala. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.